La ilahe illallah. Gaza getiremediniz. Illuminati cat jugglers. Sadece dişisi kendini gösteriyor. Diğeri eteğin altına saklanıyor. Öyle yazdırız. Tamam, başka işim var. Şimdi odada oturuyorum. Kolumda falan asitler hissediyorum. Bu şeyler sümüklü böcek asitleri. Tecrübeden biliyorum ve kedi asitleri. Orada kazıyıp sıçacak. Burnumu uzattım diye. Sıçtı bile. Oraya sıçacak. Karımı düşüren kara kedi. Bu köşeye sıçtı. Buraya sıçtığı yetmez gibi bir posta da oraya. Bir posta da buraya. Bir posta da ağacın dibine. İki posta. Bir posta da bu çalıların altına. Su atma sakın, su at. Bakın ishal ishal bir şey. Sümüklü böcek döktükleri yere. Doldurmuş burayı. Tamamen bize ayarlı, leş gibi kokuyor. Kadriye Orhon ve Fuat Avni Orhon'un kedisi. Ve Özdemirlerin ortak yağmacılık aleti, insanları hasta kanser etme aleti. Kakadaki Orhon git kanserli komşunun oraya boklerini döşe. Burnumu uzattım diye anında yetişip sıçabildi karşımdan ve karınca üretimi için bir şey.
Ve bu şeytani hayvanlar illaki sokaklarda olacak. Kimin Türkiye çapı bu şeyleri kullandığı belli. Bu terörizm gibi. Resmen terörizm bu. Başka bir şey değil. Bu akbaba yağmacılar resmen insanlara terör estirtiyorlar. Türkiye çapı. Hepsi bağlantılı, emin olun. Bu servisler dahil. otuz dört L M dört yüz otuz bir tekrar iş başında. Ben şimdi nasıl girip buraya, kaç tane sümüklü böcek var anasını satayım. Bunları nasıl temizleyeceğim şimdi? Ve hayvan yemini buraya koyuyor. Hayvanları hazırlamak için ekmekler de buraya. İzleyin yani. Bağlantı o kadar belli. Burada hayvanları buraya dayatacak. Tekrar. Neden bunlar yapıyorlar? Çünkü Siyonist, Akbaba, yağmacı hepsi burada da bok var. Üstüne basmış kanserli komşu giderken. Ve köpek becerenler. Vay, balkon açıldı, dışarıya çıktığımı gördün. Evet, dışarıya çıktığımı, pislikleri temizlediğimi gördü. Ağzı böyle gidiyor. Çünkü kuru hastalığı var. Biraz ihtiyarlamış, çoktandır kan emmedi. Bu yemleri kim yaptı bu pislik için? Tahmin edin. Bu. Başkası olamaz. Zar zor kafese girdik. Sırıtarak seyrederken. Ne diyorsun Yılmaz Bey? Duymadım. Duymadım. Polisi mi aradın?
Ha, polis ben havaya uçuracağım, şikayet ettim, polis geliyor. Sümüklü böcekleri yok ediyorum diye. Ha, gelsin polis.
Ne yapıyorsun Yusuf?
Gelsin. Akbaba'nın ortağı Özdemir. Hoşuna gitmedi sümüklü böcekleri yok etmemi. Çünkü hepsi sülalece köpek ziken. Buraya birisi yangın çağıracaksa siz yağmacı pisliklersiniz. Başkası çıkarmaz. Bina diken çoban. Senin serptiğin zehirleri temizliyorum. Senin ve kızlarının ve sülalenin ve bütün kullarının, akbabanın, senin.
Yusuf kimse anlamıyor.
Ne oldu, sen de o manyaklara kanıyor musun, o zırdelilere be?
Hayır canım. Hayır canım.
Polis gelecek ben buradayım diye.
Tamam çık.
Bu zırdeliye mi kanıyorsun?
Yusuf. Tamam.
Orospunun kişi kendisi burada içerideydi sümüklü böcek serpmek için.
Yusuf nasıl girdin orada? Çık.
Kedileri sokmak için.
Buradan girdin. Kalk.
Burada şeyi kırdı. Bunu kırdı, ben tamir ettim. O tam olarak o pislik. Evet, beni rahatsız etmeden önce Kakadriye ve Özdemir ne çekiyordum? Bakın bu sümüklü böcek olayı demire neler yapıyor. Bakın
Lütfen ya. Lütfen ya.
kablonun yanında
Nereden girdin?
bütün sümüklü böcekler. Plaseye bak.
Nereden girdin?
Git işine dedim sana.
Tamam.
Şuraya bakın, kablonun arkasına kadar sokmuşlar. Kumandaya bakın be.
Tamam. Yaptın bitti mi?
Hayır, bitmedi, daha çok var. Polislik bir şey yapmıyorum ben, tamam mı? Git işine.
Ha, sanki kalkacağım.
O aptal zır delilere uyma. Seri katil, komşu katilleri, zır delilere uyma. Bu sistemin hepsinin iş, hepsi Özdemir'in işi. Çünkü buraya döktüklerini temizlerken ben geldi kafana sıkacağım falan diye tehdit etti.
Ona öyle bakma ya.
Şeytana bakın yani, daha önce evladım yavrum diye. Şimdi polise telefon ettim, al polise telefon ettim, sen yangın çıkaracaksın.
Devam etme. Devam et.
Vay anasını.
Oğlum bitir. İşin bitti mi? Bitti mi?
Çünkü biliyor bu şeyi keşfedeceğim tam kanal yerine.
İşin bitti mi?
Biraz daha var. Taksici rujlu dudaklı İksamstır Fuat Avni yok muydu? O çıksaydı. Su atma, odun atma, demir atma, bıçakla kesme. Oldu orospunun pisi gibi. Çünkü anasının İksamstırı var. Elinde kanıtlar var. Yanında Toy Story kasetiyle pedofil olarak. Bunlarına tekrar döktür Yılmaz Özdemir Bey. Hani burayı kilit takacaktım buraya be. Hani kilit takacaktım buraya. Ben de lehimle dedim. yetmiş yaşında yalancı pislik ve seksen yaşında yalancı pislik.